Esselamu Aleyküm sayın seyirciler, Türkistan Haber Bültenimize hoş geldiniz. Ben Muhammed Ali. Bültenimizde Doğu Türkistan ve dünya gündemindeki önemli başlıkları işleyeceğiz. Dikkatiniz ekranlarımızda olsun. Yaptırımlar Avrupa'ya giden trenleri durduramıyor. İşgalci Çin, Doğu Türkistan'da köle işçi çalıştırma başta sistematik soykırım politikaları yürütürken, Avrupa Birliği dahil batılı bazı ülkeler tarafından yoğun yaptırımlarla karşı karşıya. Ancak tüm bu önlemler Doğu Türkistan'dan Avrupa'ya giden tonlarca zorunlu çalıştırma ürünlerinin ihracatını durduramıyor. Çin yayın organı Tanrıdağ ağına göre bu yıl ilk on bir ayda Doğu Türkistan'daki farklı gümrük kapılarından Avrupa Birliği'ne yapılan ithalat ve ihracat hacminin net yüzde otuz artarak iki yüz altmış bir virgül seksen iki milyar yuan'a ulaştığı, sadece ihracat hacminin yüz doksan yedi virgül doksan bir milyar yuan olduğu ve geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yirmi yedi virgül yedi arttığı, ihracat hacminin ise geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz yedi nokta altı artışla altmış üç nokta doksan bir milyar yuan'ı bulduğu öne sürülüyor. Avrupa Birliği ile ticaretin koyu bir şekilde sürmesine, Doğu Türkistan'dan Avrupa'ya giden tren sayısının artmasına işaret edilen haberde, otomobil, elektronik ve yenilenebilir enerji ürünlerinin ihracatında artışa gidilmesinden kaynaklandığı belirtiliyor. Bilgilere göre son on bir ayda Doğu Türkistan sınırından giriş çıkış yapan kargo trenleri on bir bin kat artarak bir virgül yetmiş üç milyon ton olduğu ve geçen yılın aynı dönemine göre yüzde otuz artış gösterdiği, çoğu da Almanya, Polonya, Hollanda, Fransa ve Macaristan gibi ülkelere transfer edildiği kaydediliyor. Çin'in Doğu Türkistan'daki sistematik soykırım politikalarının bir parçası olan zorla çalıştırmanın gündeme gelmesiyle birlikte Çin mallarının boykot edilmesi uluslararası toplumda gündem oldu. Amerikan Başkanı Joe Biden yirmi üç Aralık'ta her türlü zorla çalıştırmanın ortadan kaldırılmasına ilişkin bir yasayı onaylayarak Çin mallarının A B D pazarına girmesini yasaklamıştı. Avrupa Birliği Doğu Türkistan'daki baskıcı politikaları nedeniyle Çin'e bazı yaptırımlar uygulamış olsa da Avrupa ülkelerindeki birçok şirket Çin'le ticari ilişkilerine devam ediyor. Bu yılın Eylül ayında merkezi Berlin'de bulunan Federal Anayasa Mahkemesi birçok tanınmış Alman hazır giyim üreticisine Çin rejiminin Doğu Türkistan'daki köle işçi çalıştırma siyasetinden doğrudan veya dolaylı olarak yararlanmakla suçlayan doksan altı sayfalık bir iddianame sunmuştu. Gelinen noktada ise alınan onca önlem ve getirilen yaptırımların, alınan diplomatik boykot kararlarının işgalci Çin yönetiminin Uygurları köle olarak çalıştırmasını durdurmada yetersiz kaldığını gösteriyor.
A B D savunma bütçesinde Çin ve Uygur detayı. Beyaz Saray, A B D Başkanı Joe Biden'ın iki bin yirmi iki mali yılı için yedi yüz altmış sekiz milyar dolarlık savunma harcamasına izin veren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasasını onayladığını bildirdi. Yasada Çin, Uygur Türkleri ile ilgili bölüm dikkat çekici. Beyaz Saray tarafından yapılan açıklamada A B D Başkanı Joe Biden'ın bu yılın başlarında Kongreden geçen iki bin yirmi iki mali yılı için yedi yüz altmış sekiz milyar dolar savunma harcamasına izin veren Ulusal Savunma Yetkilendirme Yasasını onayladığı bildirildi. Geçen yıla göre yaklaşık yüzde beş daha fazla askeri harcamaya izin veren yasada Çin'e karşı Pasifik caydırma girişimi için yedi virgül bir milyar dolar ayrılırken Savunma Bakanlığı'nın Çin'in Doğu Türkistan'da zorla çalıştırılan Uygurlar tarafından fabrikalarda üretilen ürünlerin alınmasına yönelik yasa yer alıyor. A B D Başkanı Joe Biden, Çin'in Doğu Türkistan'dan tüm ithalatı yasaklayan yasa tasarısını geçtiğimiz Perşembe günü onaylamıştı. Pekin yönetimi ise A B D'ye yalanlar yaymakla suçlamış ve Washington'a karşılık vereceğiz şeklinde tehditler savurmuştu. Onlarca İslami teşkilattan acil İdris Hasan bildirisi. yirmi üç Uluslararası İslami Teşkilat, Fas makamlarınca tutuklanan İdris Hasan'ın Çin'e sınır dışı edilme kararına karşı acil durum bildirisi imzaladı. Faslı yetkililerin İdris Hasan'ı Çin'e sınır dışı etme kararını açıklamasının ardından Doğu Türkistan diasporası haftalardır İstanbul Fas Konsolosluğu önünde protesto ederek hiçbir suçu olmadan yakalanan Hasan hakkında derhal serbest bırakılmasını talep ediyor. Doğu Türkistan Alimler Birliği başta olmak üzere Arap İslam dünyasında Müslümanlar ayağa kalkmıştı. Uluslararası düzeyde gündeme gelen olayla ilgili dün itibariyle yirmi üç uluslararası İslami kuruluş, Fas makamlarınca tutuklanan İdris Hasan'ın Çin'e sınır dışı edilme kararına karşı acil durum bildirisi imzaladı. iki bin yirmi ikiden beri Türkiye'de yaşayan Uygur aktivist İdris Hasan, on dokuz Temmuz'da Fas'a seyahati sırasında Çin'in ısmarladığı Interpol tarafından çıkarılan hakkındaki kırmızı bülten gerekçe gösterilerek gözaltına alınmış, Çin hükümetinin Fas'la arasındaki adli anlaşma uyarınca ise iadesi talep edilmişti. Faslı yetkililer de dahil olmak üzere Hasan'ın iade edilmemesini talep ederken Müslüman alimlerden birçoğu onu ölüme göndermenin haram olduğu fetvasını vermişti. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği geçtiğimiz pazartesi günü İdris Hasan hakkında geçici bir tedbir yayınlayarak Fas hükümetini İdris Hasan'ı iade etmemeye çağırdı. Fas İnsan Hakları Konseyi, Uluslararası Af Örgütü gibi kuruluşlar ilgili makamlara itirazlarını ifade ederken İdris Hasan'ı kurtarmak için farklı ülkelerde çeşitli çalışmalar yapılıyor.
Bültenimizi burada noktalıyoruz. Yarın aynı saatte görüşmek dileğiyle. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.